Bugün size makine ve kimya endüstrisinin savunma alanındaki önemli bir başarısından bahsedeceğim. MKE TOLGA Yakın Hava Savunma Sistemi. Bu sistem, günümüz savaş ortamında giderek artan mini ve mikro drone tehditlerine, akıllı mühimmatlara ve seyir füzelerine karşı tamamen yerli imkanlarla geliştirildi. Yakın zamanda, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Karapınar Atış, Test ve Değerlendirme Merkezi'nde MKE TOLGA'nın ilk atışlı testleri gerçekleştirildi. Bu testlere Türk Silahlı Kuvvetleri ve farklı güvenlik birimlerinden yaklaşık 100 kişi yerinde katıldı ve sistemi canlı olarak değerlendirme fırsatı buldu. Sistemin gelişim amacı oldukça net: kara birliklerini korumak, kritik tesisleri güvence altına almak, üs bölgelerini savunmak, hareket halindeki konvoylara refakat etmek ve gerektiğinde deniz platformlarını tehditlere karşı korumak. Testlerde uygulanan 8 farklı saldırı senaryosunun tamamı başarıyla sonuçlandı. Düşman dronları sistem tarafından tespit edildi ve %100 başarıyla imha edildi. Sistemin iki temel yeteneği bulunuyor: Soft kill ve hard kill. Soft kill senaryosunda, yaklaşık 3 kilometre mesafede bulunan düşman drone'u önce mobil radar tarafından tespit edildi. Daha sonra jammer devreye girerek drone'u sinyal karışıklığına uğrattı ve fiziksel bir temas olmadan etkisiz hale getirdi. Hard kill aşamasında ise sistemin üzerinde bulunan silahlar kullanıldı. Bunlar: 2 sabit 12.7 mm silah sistemi, araç üstü döner namlulu 12.7 mm silah, 20 mm silah sistemi. Bu silahlarla yapılan atışlarda yine MKE tarafından geliştirilen özel anti-drone mühimmatları kullanıldı. Bu mühimmatlar hedefin yakınında patlayarak etrafında metal parça bulutu oluşturuyor ve drone'u havada imha ediyor. Bu mühimmatlara göre etkili menziller şöyle: 35 mm mühimmat, 3000 metre, 20 mm mühimmat, 1000 metre, 12.7 mm mühimmat, 300 metre. Test sonuçlarının ardından açıklama yapan MKE Genel Müdürü İlhami Keleş, uygulanan tüm senaryolarda hedeflerin minimum mühimmatla imha edilmesinin çok önemli bir başarı olduğunu söyledi. Ayrıca sistemin seri üretime hazır olduğunu da belirtti. MKE TOLGA, sahip olduğu radar, elektro-optik kameralar, jammer, silah sistemleri ve akıllı mühimmatlarla komple bir drone savunma sistemi sunuyor. Üstelik modüler yapısı sayesinde sabit tesislere, mobil araçlara, zırhlı ya da zırhsız platformlara ve deniz araçlarına entegre edilebiliyor. Sistemin beyni olarak görev yapan komuta kontrol ünitesi ise hedef tespiti, teşhis, takip ve angajman süreçlerini tek merkezden yönetiyor. Bu süreç hem manuel, hem yarı otonom, hem de tam otonom olarak gerçekleştirilebiliyor. Sonuç olarak MKE TOLGA, Türkiye'nin drone tehditlerine karşı oluşturduğu savunma mimarisinin önemli bir parçası oldu. Yerli mühimmatlarla desteklenen bu sistem, operasyonel bağımsızlık ve maliyet etkinliği ile dikkat çekiyor. Görünen o ki geleceğin savaşlarında dronlar kadar, onlara karşı geliştirilen sistemler de belirleyici olacak.
Ve Türkiye bu alanda artık sadece takip eden değil, çözümler geliştiren bir ülke konumuna geldi.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.